Çok kıymetli takipçilerimiz, yepyeni bir video haberimizle sizlerle tekrardan beraberiz. Bizlere desteğinizi sağlamak amacıyla lütfen kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açarak videolarımızın altına nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın. Değerli takipçilerimiz, Rusya uçakları hedef alındı. NATO'dan Putin'e karşı büyük bir hamle gerçekleşti. Şu anda dünyanın gözü Rusya ve Ukrayna arasına çevrilmişken NATO, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'i hedef almaya devam ediyor. NATO'ya bağlı bazı savaş uçakları Kuzey Denizi'nin üzerinde Rusya bombardıman gözetleme uçaklarına karşı önleme yaptı. NATO Müttefik Hava Komutanlığı tarafından yapılan açıklamada Norveç Kraliyet Hava Kuvvetleri'ne ait 2 adet F-35 uçağın Kuzey Denizi üzerinde uçan Rusya uçaklarının tespit edilmesi amacıyla Norveç'in kuzeyindeki Evenes Hava Üssü'nden kalktığı ifade edildi. Açıklamaya göre Norveç uçakları Rusya uçaklarına karşı önleme yaptığını, eğer ki Rusya uçakları geri çekilmeseydi gereken hedefin tam manasıyla vurulacağını ifade etti. Olay üzerine İngiliz Kraliyet Hava Kuvvetleri'ne ait 2 adet uçaksa Rusya Devlet Başkanı'na ait uçakları vurmak amacıyla sahasından kalktı. Rusya uçaklarının yerlerini, yükseldiklerini belirten sinyal vermediklerini, önceden bir uçuş planı sunmadıklarını, hava kontrolleriyle beraber iletişim kurmadığı ileri sürüldü. Rusya uçaklarının ayrıca NATO ülkesinin hava sahasına girmediği de ifade edildi. Rusya savaş uçakları NATO ülkesinin hava sahasına bu şekilde girmiş oldu. Savaş uçakları arasında bütün etkileşimin güvenli, profesyonel bir şekilde püskürtüldüğü açıklamaya eklenmiş oldu. Kıymetli izleyenler, bir videomuzun daha sonuna geldik. İlerleyen saatlerdeki videolarda buluşmak ümidiyle. Hoşça kalın.